Herkese merhaba. Harika bir açılımla yine karşınızdayım. Bugün kartlarımın önce bir enerjisini temizleyeyim. Ondan sonra konuşalım. Zaten kartlarımı güzel güzel sizler için enerjilerini temizledim. Negatif enerjilerinin temizlenmesine niyet ediyorum. Şöyle bir destemi geçirdim. Bugün yapacağım tarot açılımında aklımdaki kişinin amacı ne? Benden ne istiyor? Beni seviyor mu? Sevmiyor mu? Esas amacı ne? Buna bakacağım. Zamansız bir açılıma niyetleniyorum. Kolektifim niyetine olsun. Kanalıma abone olan, videoyu izleyen, beğenen herkesin niyetine açıyorum. Ne zaman isterseniz enerjisiyle uyumlanmanıza niyet ediyorum. 3 destem var. 3 destemden 1 numaralı mavi, bugün yerleri değişik oldu. 2 numaralı kırmızı, 3 numaralı kahverengi destem. Derin nefes alın, aklınızdaki kişiye odaklanın. Sonra da peşinden bir deste seçin. Birinci destemle başlayacağım. Yorumlara aldım, kabul ettim diye yazmayı, deste numaranızı yazmayı unutmayın. Yorumlara yazın, alıyorum, kabul ediyorum, sevgiyle kabul ediyorum. Birinci deste sevgiyle kabul ettim gibi enerjisiyle daha çabuk uyumlanırsınız. Şimdi birinci desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki kişinin amacı ne? Direkt şunu verdi mesela. Birinci desteği seçenler. Bir kere aklınızdaki kişinin geçmişte sizinle alakalı parasal olarak sizin maddi olarak yeterli olduğunuzu, parasal olarak iyi kazancınız olduğunu, maddi durumunuzun iyi olduğunu düşünüyormuş aslında. Ama bugün size gelirken, bu insan karşınıza gelirken her şeyi bir kenara bırakmış ve bütün sorumluluğunu almış bir şekilde karşınıza çıkmış. Bu adamın niyeti veyahut da bu kadının, karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişinin, ben ona sordum, aklınızdaki kişiye sordum. Niyeti ciddi. Her türlü sorumluluğunu almış.
Yukarıda olan aşağıda da var. Hislerine güvenmiş, hedefine kilitlenmiş, size doğru gelmiş. Bu insan sorumluluğunu almış ve ciddi bir şekilde sizin karşınıza gelmiş. Niyeti ciddi, sizinle büyük ihtimalle bir yuva kurmak amacıyla bir iletişime geçmiş, başlamış. Bu güzel bir iletişim. Devamında bolluk, bereket olur. İlişkide isteyeceğiniz her şeyi elde etme potansiyelinizin çok yüksek olduğu bir ilişki olurmuş. Ve bu ilişkinin de zamanla güçlenmesi söz konusuymuş. Bu aklınızdaki kişinin özellikle de şu an Mayıs ayındayız. Ağustos ayında sizin karşınıza böyle güzel bir adımla gelme ihtimali yüksekmiş. Bir teklifte bulunabilir veya bir şeylerin başlangıcı olabilir Ağustos ayı aslında. Ağustos'u çok kuvvetli veriyor aşkınızın, sevginizin. Özellikle de aklınızdaki kişinin sizinle alakalı düşüncelerindeki netlik ve güçlenme söz konusu olurmuş Ağustos ayında. Yani şu anda bu aklınızdaki kişi aslında sizinle beraber böyle çok denge haline gelmiş. Abartılı davranışlardan uzak duruyor. Bu insan geçmişindeki yaptığı hatalardan bir ders çıkarmış ve artık diyor ki ben önüme bakacağım ve geçmişimdeki yaptığım hataları arkamda bıraktım ve önümde güzel bir insan, güzel bir ilişki var ve ben bu insanla dengeli ve doğru bir ilişki kurmak istiyorum diyor. Şu anda sizinle alakalı gerçekten dengeli, uyumlu, tutarlı, güzel duygular içerisinde bu insan. Valla birinci desteği seçenler müthiş verdi. Ya gelecek için çektiğim adımlar, çektiğim kartlarda da hep bir adım görünüyor. Ve büyük ihtimalle bu 20'li yaşlarda bir insanı veriyor. Bu 20'li yaşlarda bir insanın sizinle alakalı böyle adımları olur. Ya bu 28-29 da olabilir. 20'li yaş derken yine olgun yaşlara da ifade ediyor. Ama güzel ve sizinle alakalı özellikle ben Ağustos ayı diyorum. Ve bu insanın da Aslan Burcu olma ihtimali çok yüksekmiş. Koç, Aslan, Yay ama Aslan gibi geliyor benim sezgilerime. Yani bu insanın Ağustos ayında sizinle alakalı güzel adımı olacak. Bu insanın hisleri, sizinle alakalı duyguları çok güçlü ve kuvvetli. Oo, şurada bir tane çok güzel verdim. Ya Haziran ayında da güzel ve böyle verdiğiniz mücadelenin Zaferlerini kutlayacağınızı, özellikle önümüzdeki 6 hafta, bu videoyu izledikten sonraki önünüzdeki 6 haftalık süreçte güzel bir olay yaşayacağınızı, ne istiyordunuz bu ilişkide, bu aklınızdaki kişiden bir şey mi istiyorsunuz? Bu insan sizinle alakalı bir zafer kutlaması yapacak. Yani size yaptırmak istediği bir şey olabilir. Sizden bir beklentisi olabilir ama bununla alakalı bir zafer kutlaması da yapılacakmış. Ve ben birinci desteği seçenlerin önünü çok açık gördüm. Son bir kart almak istiyorum. Bakalım ne diyecek aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişinin size son söylemek istediği şey nedir? Hadi bakalım. Evlen benimle diyor aklındaki kişi. Yani bu deste arası dediğim bir tekniktir. Bütün kartları, yani yerdeki kartlar hariç diğerlerini toplar ikiye bölerim. Aradaki kartı okurum. Evlen benimle diyor. Bir kutlamalara hazırlan. Seninle bir yuva kuralım. Bir üstüne taşıyalım biz bu ilişkimizi. Biz sevgiliysek, flörtsek sevgili olalım. Sevgiliysek gel bir yüzük takalım, ailelerimizi tanıştıralım gibi. Belki de bir yüzüğünüz var. Belki de çok ciddi gidiyorsunuz. Artık evlenelim. Ya da nişanlısınız, sonunuz belli değil. Artık evlenelim diyecek hayatınızdaki insan size. Kutlamalara hazırlanın. Birinci desteği seçenler bu şekilde yoruma aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. Birinci desteği seçtim, aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. Hepinize şifa olsun. Biri karmaya devam ediyorum bu arada. İkinci desteği bu sefer kırmızı dedik. İkinci desteği seçenler hazır mısınız? Sizin için de harika bir açılım yapacağım. Aklındaki kişinin asıl amacı ne? İkinci desteği seçenler. Aklındaki kişi ikinci desteği seçenlerle alakalı neler düşünüyor ve bu insanın asıl amacı ne? Bize göster bakalım. Şimdi ikinci desteği seçenler. Şimdi geçmişte bu insan sizinle alakalı özellikle de böyle kendini kapana kısılmış gibi hissetmiş. Böyle çaresiz olduğunu düşünmüş ve yani demiş ki yani yok ya, bu insanla benim bir ilişkim olur mu veya biz bir araya gelemeyiz, bizimki imkansız aşk, benim yani bir çıkar yolum yok, ona bir adım atsam ondan olumlu bir tepki göremem gibi düşünmüş.
Aslında yanlış düşünmüş. Çünkü buradan yani şöyle söyleyeyim, kolaylıkla bunun içinden çıkabilir yani. Eli kolu bağlı falan değil bu insanın. Kolaylıkla aslında size erişebilirmiş. Ama o buna inanmamayı tercih etmiş işin gerçeği. Yani şu anda sizin bu aklınızdaki kişi, ikinci desteği seçenler, kırmızıyı seçenler. Kendi kabuğuna çekilmiş, izole olmuş. Yani bu ne demek? Bir kabuğuna çekilmiş, sessizleşmiş, içine dönmüş, kimseyle görüşmüyor, konuşmuyor şu anda. Bir düşünce aşamasına geçmiş. Ama buradan aydınlanmış olarak çıkacak bu insan. Yani sizinle alakalı doğru kararı verebilmesi için aslında bu izolasyon sürecinin olması gerekiyormuş. Ancak siz yani bu insanın sizinle alakalı bu ilişkinin onu artık mutlu etmediğine dair bir düşüncesi varmış. Yani aslında elde etmek istemiş, bunun için bir mücadeleye girmiş, öyle bir enerjiye geçmiş ama yani elde ettikten sonra da bu ilişkinin aslında onu tatmin etmediğini, mutlu etmediğini düşünmeye başlamış. Yani böyle de bir düşünce içerisine girmiş. Amacı ne bu insanın, bize onu söyle bakalım. Yani sizin onun karşısına çıkmanıza böyle aslında piyango vurmuş gibi hissetmiş. Nasıl bu insan benimle olur? Bu insanla benim bir ilişki yaşamam nasıl mümkün olur diye şaşırmış, hayretler içerisine girmiş. Ama talih kuşu bu insanın başının üzerinde dolanıyor. Çünkü sizinle olan ilişkisi onun için büyük bir şansmış. Ve gerçekten de birbirinizi bulmanız sizin için de büyük bir şans. Yani bu ilişkide aklınızdaki kişinin şansı sizsiniz. İkinci desteği seçenler. Ve yine aklınızdaki kişi bir kararsız bir dönem geçirecek. Dedim ya şurada. Aslında sizle birlikte olsa bile bu ilişkinin onu tatmin etmediğini, mutlu etmediğini düşüneceğini söylemiştim. Yani burada da diyor ki böyle bir karar aşamasında tıkalı kalacak, netleşemeyecek. Böyle kararsız kalacak, iki seçenek arasında kalacak, ne yapacağını şaşıracak, bir netleşmekte problem yaşayacak diyor. Sonrasında Sizin aslında para kazanmayı daha çok önemsediğinizi, bir evlilikten ziyade para kazanmanın sizin için daha büyük öncelik olduğuna kanaat getirilmiş. Hayattaki en büyük amacınızın daha çok para odaklı, paramı kazanayım, ayaklarımın üzerinde durayım, iyi para kazanayım. Esas amacınızın bu olduğunu düşünecekmiş. Ama bu insanın sizinle alakalı düşüncesi, yani bu ilişkinin bir üstünü yaşamak. Siz şu an sevgiliyseniz ya da sadece flörtseniz sevgili olabilmek. Sevgiliyseniz artık nişanlanalım, bir yüzük takalım diyebilir. Nişanlıysanız artık evlenelim düşüncesindeymiş. Esas amacı bu insanın sizinle bu ilişkinin bir üstünü yaşamak. Ama şu anda sizinle alakalı kararsız olduğu ve bu ilişkinin onu tatmin etmediğine dair düşünceleri ve kararsızlıkları varmış bu insanın da. Yoksa bu insanın amacı sizinle ciddi, yani bu ilişkinin bir üstünü yaşayayım diye düşünüyor aslına bakarsanız. Son bir ne söylemek ister sizin aklınızdaki kişi, bir ona bakacağım. Destem bayağı büyük geliyor elime. Şöyle, aklınızdaki kişinin sizinle alakalı merak ettiği şeyler var. Gizemini koruyor onun için. Ve bu merak ettiği şeylerin yani ortaya çıkması için biraz bunun gerçekten sessizliğe ihtiyacı varmış. O yüzden içine kapanmış. Burada dedim ya, bu insan bir içine kapanma dönemi geçiriyor. Bir içine kapanmış, oturmuş düşünüyor. Ne yaşandı ben burada bilmiyorum. Geçmişte burada kötü bir olay yaşanmış. Muhtemelen siz ayrılmış da olabilirsiniz. Yani bununla alakalı bu insan genel olarak onun için gizemini koruyan ve merak ettiği şeylerle alakalı biraz sessiz kalması gerekiyor. Bu insan sessizliğini bozar ve önünüzde açılır diye düşünüyorum. Yani kötü değil ama bu ilişkinin onu mutlu etmeyeceğini düşündüğü için şu anda böyle bir ruh haline girmiş. Ama bu insan çıkar mı bu ruh halinden? Bence çıkar ve gerçekten de sizinle bu ilişkinin aslında bir ötesini istiyor. Bir üstünü planlıyor bu insan. İkinci desteği seçenler de yoruma aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. İkinci desteği seçtim. Aldım kabul ettim. Sevgiyle alıyorum kabul ediyorum. Yazın enerjisine daha çabuk uyumlanın, oldu mu?
Evet. Sevgili üçüncü desteği seçenler. Üçüncü desteği seçenlerin aklındaki kişinin asıl amacı nedir? Üçüncü desteği seçenler. Uzaklar, deniz aşırı ülkeler, yurt dışında yaşamak, yurt dışı olayları, mesafeler. Bir kere sizin geçmişinizde böyle şeyler varmış. Üçüncü desteği seçenler. Aklınızdaki kişinin, ya siz yurt dışı mesafesindesiniz, bir ülkeler arası bir mesafe var. Veya aklınızdaki kişinin bir yurt dışı düşüncesi varmış aslında. Yani bir uzaklaşma, uzaklara gitme, bu iş dolayısıyla olabilir. Herhangi başka, evet iş dolayısıylaymış bu. Aklınızdaki kişinin daha fazla ve daha iyi para kazanabilmek için bir yurt dışına gitmek gibi bir düşüncesi aslında varmış. Yani şu anki duruma baktığımda ben sizi birazcık kavgalı görüyorum. Biraz gerginsiniz aklınızdaki kişiyle. Ve bu aklınızdaki kişinin bu yurt dışı meselesiyle alakalı bir seçim yapması gerekiyor muhtemelen. Bu yurt dışı olmayabilir her zaman. Bir uzaklaşmak, bir şehir dışı da olabilir. Bir uzaklara gitmekle alakalı bir düşüncesi var ve burada bir karar aşamasındaymış. Yani bu kararı verirse söz sahibi olur, işinde de iyi olur ve işin gerçeği bu seçimi yapmazsa da onun için kötü olur, taraf olmayan bertaraf olur gibi bir ikilemde kaldığı bir durum varmış ve o ikilemden çıkması için bir tercih yapması gerekiyormuş ve bu yüzden de sizinle biraz bunun haberini alınca biraz gerilmiş olabilirsiniz. Siz bunu duyduktan sonra böyle ufak bir kavga, ufak bir tartışma yaşamış olabilirmişsiniz. Hatta şu anda bu yüzden uykusuz geceler geçiriyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin yani sizi bu hale getirmiş olması muhtemel. Biraz üzüntülü, yatıyor uyuyamıyor bir vaziyette, kederli bir halde olabilirsiniz.
Aklınızdaki kişinin de aslında kederli olduğunu söyleyebilirim ama kalk yoluna devam et diyorum. Hem size hem aklınızdaki kişiye söylüyorum bunu. Kalksın, yoluna devam etsin. Çünkü hayat üzülmeye zaman ayıracak kadar uzun değil. Yani üzülerek günlerin geçmesine müsaade etmemelisiniz. Eğer yaşanan bir ayrılık varsa da yani şöyle söyleyeyim, bu aslında bir ara vermekmiş, ayrılık değilmiş tam anlamıyla. Ben üçüncü desteği seçenleri ayrılıyor görmüyorum. Tekrardan bu ilişki devam eder dörtlü zamanda. 4 gün, 4 ay, 4 hafta kısa. Ayın 14'ü 24'ü de olabilir. Kesinlikle aklınızdaki kişiyle size yazın, özellikle de Temmuz, Ağustos böyle çok kavurucu olduğu zamanlarda havanın güzel ve yeni bir başlangıç görüyorum. Ayaklarınız yerden kesilecek kadar sevineceğiniz, çocuklar gibi havalara uçacağınız, çok sevineceğiniz, aranızın düzeleceği bir başlangıç görüyorum ama aklınızdaki kişinin amacı yani gerçekten sizi üzmek değil. Bu insanın amacı aslında biraz parasalmış. Yani bir şehir değişikliği veya ülke değişikliği olacaksa bu insanın tamamen parayla alakalı. Gideyim biraz para kazanayım, biraz gelirimi arttırayım, para biriktireyim gibi bir düşüncesi varmış. Bir kart daha elim gidiyor. Bir kart daha okumak istiyorum size. Yani bu aklınızdaki kişi aslında birinden destek de alıyor. Bu patronu olabilir. Bir aile büyüğü olabilir. Bir erkek. Oğlak burcu olma ihtimali yüksek. Toprak grubu. Oğlak, Boğa, Başak burçlarından birisi. Bir erkek var, yani ondan yaşça büyük. Bir